Çok güzel görünüyorsunuz. Harika görünüyorsunuz. Arkadaşlarla konuştum. Dedik ki Türkiye'mizin her yerine erişmeye gayret edeceğiz ama enerjimiz var. Yolumuz uzun, gençliğimiz de var. Ama ama bu enerjimizi yükseltmek istiyoruz. Nereden başlamak lazım? Trakya'dan, Kırklareli'den başlayalım dedik. Onun için buradayız. Onun için sizinleyiz. Çok mutluyum. Sizlerle bir arada olmaktan, memleketimin, bu güzel ülkenin, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında sizlerle birlikte tarih yazmak için yola çıktık. Kırklareli'ndeyiz. Yolumuz açık olsun. Yolumuz açık olsun. Size, size selam getirdim. Size Türkiye Cumhuriyeti'nin önümüzdeki seçimde on üçüncü Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamını getirdim. Size, size Millet İttifakı'nın bütün liderlerinin selamını getirdim. Ama özellikle, özellikle bu ittifakın kuruluşu anından itibaren Genel Başkanımız Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun nasıl bir emek verdiğini hepimiz biliyoruz. Milletimizin birleşemez, buluşamaz, bir arada konuşamaz dediği bütün fikirleri bir araya toparladı. Ama o yolculuğun ilk anından itibaren başlangıcının ve özellikle benim de İstanbul'daki seçim sürecinde en ön sıralarda mücadele eden Millet İttifakı'nın bir başka unsuru İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener hanımefendinin selamını getirdim. Sevgili hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sevgili çocuklar, size bu yolculukta benimle beraber özenli bir süreç yönetecek olan Mansur Yavaş Başkanımın selamını getirdim. Kıymetli dostlar, çok önemli bir yolculuk bu. iki bin yirmi üç yılı Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Ama başka şeyler konuşmak isterdik. Başka hedefleri bugün bu meydanda anlatmak isterdik. Ancak öncelikli yapmamız gereken sorumluluklarımız var. Nedir bu sorumluluklar? Öncelikle demokrasimizi raylarına oturtacağız. Bu memlekette hak, hukuk, adalet unsurlarını tekrar güçlü bir şekilde memleketimizin önüne koyacağız. Aynı zamanda eğitimden ekonomiye, sağlıktan tarıma, aklınıza gelebilecek bütün unsurlarla ilgili yoğun bir çalışmanın içerisinde olacağız. Yani yeniden bir yapılanma, bir revizyona ihtiyacı var memleketimizin. Memleketimiz büyük kayıplar yaşadı. Son yıllarda ciddi sorunlar yaşadı. Bu sorunları rehabilite edecek, düzeltecek bir döneme ihtiyacımız var. Onun için yola çıkıyoruz. Onun için büyük bir ittifak ortaya koyuyoruz. Onun için uzlaşıyoruz. Bu memleketin böyle bir iktidar dönemini yüzüncü yılında hep birlikte kazanacağız. İktidar istiyoruz. Niçin? Bir avuç insan değil, Bir kişinin iktidarı hiç değil. Bir ailenin iktidarı asla değil. Biz seksen altı milyon insanımızın iktidarı için yola çıktık. Değerli dostlarım, biz bu memleketin gençleri, çocukları, hayallerini bu ülkenin sınırlarının dışına değil, bu ülkenin topraklarında gerçekleştirmeleri için yola çıktık. Bu memleketin insanları tarım yapmadan, topraklarını ekip biçmeden, üretmeden değil, biz memleketimizin her köşesinde topraklarında bereket fışkırsın diye yola çıktık. Değerli dostlar, kıymetli hemşerilerim, işte böylesi bir dönemde sorumluluk alacağız. Bu memlekette kadınların sıkıntıya düştüğü, şiddete uğradığı, kadınların hak ve özgürlüklerin siyasi pazarlık yapılmadığı bir memleket olsun diye yola çıktık. Biz, biz bu ülkede yüzüncü yılında Cumhuriyet'in, dünyanın yirmi birinci yüzyılında kız çocuklarımızın okullara gidemediği, eğitimi yeterince alamadığı, memleketin neresinde olursa olsun, özellikle kız çocuklarımızın hiçbir şiddete maruz kalmadığı bir ülke olmak için yola çıktık. Biz bu ülkede gençlerimizi nasıl görüyoruz biliyor musunuz? Hani birileri gibi giderse gitsinler diyen değil. Ben dün İstanbul'da söyledim. Özellikle bakın oy vermesi için de değil. Yani gençlere oy deposu diye bakan biri olarak da değil asla. Ben kendimi nasıl görüyorum biliyor musunuz? Bu ülkede on beş otuz yaş arası kaç gencimiz var? Sayısını söyleyeyim. yirmi bir milyon gencimiz var. on beş otuz yaş arası yirmi bir milyon. Ben sırtımı onlara yaslamak için yola çıktım. Gençlerin enerjisiyle, gençlerin fikriyle, zikriyle, aklıyla, gençlerin yaratıcı duygularıyla ülkemiz güçlensin diye yola çıktım. Nasıl olacak? Nasıl olacak? Gençlerimiz özgür olacak. Gençlerimiz konuşacak. Gençlerimiz fikirlerini her yerde söyleyecek.
Gençlerimizi hiç kimse susturamayacak. Onlar özgürleştikçe üretecekler. Onlar özgürleştikçe memleketin en yaratıcı unsurları olacaklar. İşte bugünün iktidarı ortaya koyduğu yasaklarla onların önüne engelleri diziyor. Allah aşkına, Allah aşkına sorarım size. Şu anda bu memlekette üniversiteler niçin kapalı? Aklınız alıyor mu? Alın, yani bunu nereye sığdırabilirsiniz? İşte gençlerin eğitimi alamaması için bile karar alabilecek kadar gözleri kararmış, beyinleri ne yazık ki başka türlü çalışan insanlardan bu memleket kurtulsun diye yola çıkıyoruz. Özgür üniversiteler, özgür üniversiteler, kapılarında tomalar, tanklar bekleyen değil, dünyanın ilk yüzüne, beş yüzüne giren, bilim üreten, ilim üreten, fikir üreten, icatlar yapan üniversiteleri büyüsün diye, Boğaziçi, İTÜ, İstanbul Üniversitesi hak ettiği yere gelsin diye yola çıkıyoruz. Değerli dostlar, bu ülkede her şey var. Şu güzelim Kırklareli bile, bu güzelim ovasıyla, ıstırancalarıyla, ya şu doğa harikası yer bile, dünyada eşsiz bir coğrafya. Memleketimin neresine gidersem gideyim, hayranlık duyuyorum. Böylesi cennet bir vatanın evladı olmaktan gurur ve onur duyuyorum. Her karış toprağına kendimi sorumlu tutuyorum. Çünkü hak ettiğimiz yerde değiliz. Bu memleketin üreten insanlarıyla çok hızlı yol alırız. Ama prangalarımız var. Prangalarımız var. Bunlardan kurtulmalıyız. Şu anda bu memleketin en büyük sorunu ne biliyor musunuz? Diyor ki bir akıl, ben bilirim, ben yaparım, ben ne dersem o doğru. Allah aşkına, burada anneler babalar var. Gülümseyerek soruyorum, bizim de eşimle beraber üç evladımız var.
Yani hepimizin evlatlarını Allah bağışlasın. En küçüğünden, bebeğinden, bebeğinden anne baba olarak bir gün ona ben bilirim diye dayatın, size etmediğini bırakmaz. Size evindeki yaşamı zehir eder, öyle değil mi? Değil mi? Vallahi o ben diyerin aklı hemen hemen on dört Mayıs'ta evine yollayacağız. Evine yollayacağız onu. Hangi akıl gelecek? Hangi akıl gelecek? Vatandaşına yüzünü dönen, bu memleketin seksen altı milyon insanının fikrinden faydalanan, şu zenginliğin farkında olan, onlarla düşünen, onlarla üreten, onların hakkını savunan, bu memleketin zenginliklerini onlarla paylaşan, bir avuç insanla değil, milletiyle paylaşan akıl iktidara geliyor. Çok, çok önemli bir zaman dilimindeyiz dostlar, sevgili hemşerilerim. Hepimiz geleceğimizi düşünüyorsak, çocuklarımızı ve gençlerimizi düşünüyorsak, yarını düşünüyorsak, derhal hep birlikte elimizi taşın altına koyacağız. Amasız fakatsız, efendim sağcıymış solcuymuş, ocuymuş bucuymuş yok. Memleketimin, memleketimin en kuzeyinden en güneyine, en batısından en doğusuna her yurttaşımızla seksen altı milyon insanımızın birini bile ayırmadan her vatandaşımızla bu yolculuğa çıkacağız. Oyumuzu millet için kullanacağız. Oyumuzu milletin iktidarı için kullanacağız. Oyumuzu Millet İttifakı için kullanacağız. Bakınız, çok zenginiz. Kadrolarımız çok zengin, onu söyleyeyim. Kadrolarımız çok zengin. En başta Genel Başkanımızın devlet aklı, Genel Başkanımızın vicdanı, Genel Başkanımızın hak, hukuk, adalet kavramlarına olan düşkünlüğü bir kere zihninizde dursun.
Aynı zamanda bu kadronun içerisinde çok kıymetli liderler, yöneticiler olduğunu az önce söyledim. Bir kısmının selamını da size getirdim. Ama niye zengin kadromuz var biliyor musunuz? Çünkü siz varsınız. Siz varsınız. Bakın bu memleketin liyakatli insanları hak ettiği yerlerde görev yaptığı takdirde bu ülkenin hiçbir sorunu yok. Onun için zenginiz. Biz bir aile iktidarı kurmaya gelmiyoruz. Biz partili insanların yetki sahibi olduğu bir ortamı kurmaya gelmiyoruz. Biz devletin kadrolarında bu ülkenin evlatları sınavlarda haksızlığa uğrayarak değil, liyakatiyle yükselen bir ülke var etmek için geliyoruz. İşte onun için en büyük zenginliğinden faydalanan bir iktidar olacağız. Kıymetli dostlarım, değerli dostlarım, değerli hemşerilerim, biz İstanbul'da bir seçim yaşadık. Ne yaptılar? İstanbul'da seçimi kazanmak için ellerinden geleni yaptılar. Hatta, hatta her türlü kirliliği, her türlü karalamayı yaptılar. Yine de seçimi kazandık, yetinmediler. Seçimi elimizden almaya kalktılar. Seçimi iptal etmeye kalktılar. Ne yaptılar bizim milletimiz? Sandıkta öyle bir demokrasi tokatı attı ki hala akılları başına gelmedi, hala. Dört yıldır başları dönüyor. Varsa yoksa İmamoğlu. Ya bir belediye başkanıyla bu kadar uğraşılır mı? Sebebi ne biliyor musunuz? O milletin demokrasi tokadı öyle sert ki, öyle sert ki hala sendeliyor. Var mısınız o sendeleyeni yere düşürmeye? Var mısınız bir demokrasi tokadı daha atmaya? Hep beraber yapacağız. Bu demokrasi tokatı knockout eder ama iyi tarafı şu: hemen kalkarsın, seni evine yollar. Öyle boks ringi gibi değil. Bakınız, bunu başaracağız. Önümüzde, önümüzdeki günlerde birçok politikayı, inanın tarımdan ekonomiye, sağlıktan kültüre, sanata, bilime, teknolojiye, memleketin yirmi birinci yüzyılda dünyada bir Maraba değil, birinin taşeronu değil, ana üretici bir ülke olmayı başaracağız hep birlikte. Ana üretici. Ben, ben, benim evladımın, benim evladımın, üç çocuğumun, iki oğlumun, bir kızımın bir taşeron ülkenin evladı olmasını istemiyorum. Ben, ben üç evladım için neyi istiyorsam, şurada aralarınızda gördüğüm o pırıl pırıl çocukların da gençlerin de ürettikleri, ürettikleriyle gurur duydukları, icatlarıyla dünyayı salladıkları bir memleket istiyorum. İşte onun için, onun için o zemini hazırlayacak politikaları sizlere sunacağız. Sizlerin takdirine sunacağız. Onlarla da yetinmeyeceğiz. Sizlerle geliştireceğiz. Ama önce seçimi almamız lazım. Önce seçimi almamız lazım. Seçime kadar çok çalışmanız lazım. Herkesle güler yüzlü konuşun. Bu canımızı sıkan tutumları, tavırları bize yansıtan, yaşatan, her akşam televizyon programlarında, mitinglerinde insanlarını döver gibi konuşan insanlardan kurtulmak istiyoruz deyin. Biz güler yüzle, şefkatle, evin abisi gibi, evin kardeşi gibi, evin evladı gibi, evin babası gibi, evin bir ferdi gibi olduğunu hisseden vatandaşın gözünün içine Atatürk gibi bakan insanların bu memleketi yönetmesini istiyoruz deyin. Bunu yapacağız. Bunu yapacağız. Az kaldı, bunu yapacağız. Değerli dostlarım, kıymetli hemşerilerim, bu şekilde konuşun. Gençler genç arkadaşlarıyla konuşun, konuşsun. Bakın buradan sesleniyorum. Bütün dostlarıma, bütün hemşerilerime sesleniyorum. Biz birlikten güç doğar diye yola çıktık. Biz birliğin gücünün memleket için çok iyi olacağını bildiğimiz için yola çıktık. Tek bir arkadaşımızın, tek bir kardeşimizin bile ayrışmasını istemiyoruz. İstemiyoruz. Herkes, herkes birleşsin istiyoruz. Ha, birleşmeyeni seçimden sonra birleştiririz, o ayrı. Ama siz ayrışmayacaksınız. Siz ayrışmayacaksınız. Milletimizin o birleşen gücün yanında olan ruhuyla oyunu Millet İttifakı için istiyoruz.
Değerli dostlar, sevgili hemşerilerim, birazdan yola çıkıp Edirne'ye gideceğiz. Orada hemşerilerimi selamlamaya devam edeceğim. Yarın İstanbul'da ilçe ilçe gezip çok güzel iki açılışı Sayın Meral Akşener hanımefendi ile yapacağım. Cumartesi günü hem Sinop'tayım hem de akşam Genel Başkanımız, saygıdeğer Cumhurbaşkanı adayımız, ben artık Cumhurbaşkanım demek istiyorum. Cumhurbaşkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte Sayın Temel Karamollaoğlu'nun iftarına katılacağız. Ve işte böyle her günümüz çalışarak gidecek. Güzel Ramazan ayının bütün bereketi, bütün güzellikleri üzerinizde olsun. Güzel Ramazan ayının bütün duyguları hanenizde bolluk bereket getirsin. Sağlık, sıhhat getirsin. Memleketimizin güneyinde bir afetle karşılaştık. Depremde insanlarımızı yitirdik. Canlarımızı kaybettik. Rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Vatandaşlarımın acısını paylaşıyoruz. O vatanımızın o cennet köşesini, o güzel Hatay'ımızdan, o güzel Hatay'ımızdan Malatya'ya, Diyarbakır'dan Adıyaman'a, Maraş'a, her toprağını güzel değerlendiren ve yanlışları düzelten dünyanın en çağdaş şehirciliğini, bu gelecek nesillerini oralarda mutlu eden bir bölgeyi yeniden inşa edeceğimize hepinizin huzurunda milletime söz veriyorum. Söz veriyoruz. Oraya gidip, oraya gidip aman aman hemen bir temel atalım, iki yere beton dökelim, üç yerde sallanan demirlere beton fışkırtalım. Bakın bu kötülük, bakın bu kötü akıl, depremin yarattığı acıdan, insanlarımızın ihtiyaçlarından, oy devşirmeye kalkan akıldan kurtulacağız. Akıldan kurtulacağız. Ya kardeşim, memleketimizin orada yaşayan insanlarımızın, insanlarımızın önce barınma ihtiyaçlarını çözelim. Acil ihtiyaçlarını çözelim. Ondan sonra evlerinin geçici noktada çözümlerini ve hızlıca kalıcı konutlarını sağlam yerlerde, örneğin Hatay'ın maneviyatını, medeniyetini, Mustafa Kemal Atatürk'ün Hatay benim meselemdir diyecek o titizliği gösteren işler yapalım. Yok, gitmiş o akıl, gitmiş. Bir kişiyi mutlu etme aklı, sadece oylarını kandırarak da olsa alma aklı. En büyük şeyi söyleyeyim. Bu kardeşiniz söz veriyor. Yaşamı boyunca, hayatı boyunca Cumhurbaşkanı adayımız ve bütün unsurlarıyla bu millet iktidarı, bu millet ittifakı sizi hiç aldatmayacak. Hiç aldatmayacak. Hiç aldatmayacak. Onun için sevgili Hataylı dostlarım, güzel çocuklar, güzel gençler, sizi sarıp sarmalıyorum, kucaklıyorum sizi. Yüreğinize sağlık. Hatay'dayız. Bayramın birinci günde Hatay'da olacağım. Bu bayramı Hataylılarla geçireceğim. Bütün arkadaşlarımız, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere deprem bölgesinde olacak. Acıları da biz saracağız. Bu zor koşullarda yüzüncü yılda Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda hep birlikte ayağa kalkacağız. Hep birlikte ayağa kalkacağız. Değerli dostlar, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli dostum Mehmet Siyam Kesimoğlu'na teşekkür ediyorum. Kıymetli eşi hanımefendiye teşekkür ediyorum. Yolumuzun bir olduğunu unutmayın. Yolumuzun uzun olduğunu unutmayın. Çok çalışacağımızı unutmayın. Kendinize güvenmeyi unutmayın. Umudun siz olduğunu unutmayın. Umut sizsiniz. Aynen öyle. Umudun kendiniz olduğunu unutmayın. Kol kola olun. Birlikten kuvvet doğar. Birliğin gücünün her biriniz bir ferdi olun. Hep birlikte iktidar olalım. seksen altı milyon iktidar olsun. Her şey çok güzel olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yolumuz hayırlı olsun. Kalın sağlıcakla. Sağ olun, var olun.
Havasına,
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
toprağına, bin can feda bir tek
Yürekten katılıyoruz kendilerine. Kıymetli eşine teşekkür ediyoruz.
Her
Kırklareli Belediye Başkanımıza ve değerli eşine teşekkür ediyoruz. Ama en büyük teşekkürü siz değerli halkımıza ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz. Her şey çok güzel olacak.
La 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 la.
Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la la lay lay la la lay la la lay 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 lay. Mecnun'a Leyla'sına.